Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menbe'i bağ belagat, ol mahzenu fazlu saadet, ol andelibi gülzar-ı fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ve Eyyûbe iz nâdâ rabbehu enni messeniyed-durru ve ente erhamur rahimin. Festecebnâ lehu fekeşefnâ mâ bihi min durrin ve âteynâhu ehlehu ve mislehum ma'ahum rahmeten min indina ve zikrâ lil âbidîn. Sadakallâhul azîm. Muhterem kardeşlerim, değerli cemaat-i müslimin, bugünkü cuma dersimizde alâ kaderil imkan Aşura günü vuku bulan hadiseler, Muharrem ayında Aşura günü ve öncesinde tutulması gereken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye etmiş olduğu orucun, ibadetin faziletinden dilimiz döndüğü, vaktimizin el verdiği kadar bahsetmeye çalışacağız. Cenab-ı Hak ben kardeşinize anlatacağım dersimde anlatma kolaylığı, siz aziz cemaatime anlatılanları anlamayı ve cümlemize duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Geçen cuma dersimizde malumunuz Hicret mevzunu işlemeye çalışmıştık. Muharrem ayının öneminden bahsetmiştik ve hicreti hazırlayan sebeplerin ne olduğunu ve hicri takvimin hangi devirden sonra Müslümanlarca kabul edildiğine girişgah yapmıştık. İnşallah bugün de o kaldığımız yerden devam edelim. Kardeşlerim, malumunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'den Hazreti Ebu Bekir Efendimiz ile Medine-i Münevvere'ye hicret ediyor. Medine-i Münevvere'ye gittikten sonra orada Müslümanlar önemli bir hadiseyi birbirlerine anlatacakları esnada daha önceki dönemde önemli olan, onlarca herkesçe bilinen hangi olay varsa o olaya göre bu olaydan bu kadar bu kadar önce veyahut da bu kadar sonra diye o meselenin hangi tarihte vuku bulduğunu anlatmaya çalışıyorlar. Mekke-i Mükerreme'de Efendimizin doğumundan takriben elli gün önce vuku bulan Ebrehe'nin ordusunun Kabe'yi yıkma girişimi oluyor. Herkes Ebrehe'nin ordusu Kabe'ye gelmeden bu kadar sonra doğdu, bu kadar sonra meydana geldi diye o tarihi baz alıyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem irtihal ediyor, vefat ediyor. Hazreti Ebu Bekir döneminde İslam coğrafyası birazcık büyüyor. Hazreti Ömer döneminde İslam coğrafyası o güne kadar hiç olmadığından daha fazla bir büyüme kaydediyor. İran sınırlarına dayanıyor, İran fethediliyor. O bölgeler hepsi İslam coğrafyası oluyor. Hazreti Ömer valiler gönderiyor. Orada valiler artık Hazreti Halife'nin emrinde, o bölgeyi hep onlar yönetmeye başlıyorlar. Ama Medine-i Münevvere'ye, halifeye bir takım mektuplar gönderiliyor. Hangi mektubun önce gönderildiği, hangi mektubun sonra gönderildiği ile ilgili ihtilaf çıkmaya başlayınca Hazreti Ömer'in döneminde illaki kullanacakları, kullanmamız gereken bir takvim oluşturmamız gerekiyor. Yoksa hangi mektup daha önce, hangi şikayet daha önce geldiğini bilemezsek doğru bir şekilde karar verme imkanımız olmaz diye bir sıkıntı çıkınca bir heyet toplayacak Hazreti Ömer. Hazreti Ali Efendimiz Cevval Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dizi dibinde yetişmiş, gayet İslam'ı güzel benimsemiş Hazreti Ali Efendimiz bir fikir sürecek. Bizim yetiştiğimiz dönemde Medine-i Münevvere'ye hicret edinceye kadar vuku bulan en büyük, en bariz olay Mekke'deki müşriklere tabiri caizse attığımız en büyük tokat Müslümanların toplu halde Mekke'den hicret etmeleri olmuştur. Bizim için çok büyük bir olaydır. Hatta Rabbimiz Celle Celaluhu Mekke'den Medine'ye hicret eden insanları övdüğünü görüyoruz. Mallarını, mülklerini bırakıp da Allah rızası için, Allah rızası için ve onun Resulünün rızası için mallarını, mülklerini bırakıp da Medine-i Münevvere'ye hicret eden muhacirin-i kiramdan Allah razı olduğunu söylüyor. Onlara evlerini bırakıp barklarını, bütün gönüllerini açıp da onları misafir eden Ensar-ı Kiram ile ilgili de Allah Celle Celaluhu razı olduğundan bahsediyor. Hazreti Ali Efendimiz diyecek ki hicret bizim, biz Müslümanların takvim başlangıcı olsun. Tarihler altı yüz yirmi iki Müslümanlar için kardeşlerim Hicri birinci yıl kabul edilmiştir. Kimin devrinde? Hazreti Ömer Efendimizin devrinde. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muharrem ayının bugün malumunuz yedisindeyiz. Pazartesi günü inşallah on Muharrem'i idrak edeceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'deki Yahudilerin Muharrem ayına ihtiram gösterdiklerini, hürmet ettiklerini görüyor. O günler geldiği zaman farklı bir hal aldıkları, ibadetle meşgul olduklarını gördüğü zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara soracak, niçin hürmet ediyorsunuz? Onlar diyecekler ki, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme diyecekler ki, يَوْمُ صَالِحٌ نَجَّ اللّٰهُ Teala fihi beni İsrail min aduvvihim. Bizim Peygamberimiz Musa aleyhisselamı Beni İsrail'in zulmünden, Beni İsrail düşmanla, düşmanlarından Allah Celle Celaluhu bugün ona necat verdiğinden ötürü Peygamberimiz Musa aleyhisselam bugün hürmet ile oruç tutarak geçirdi ifadesini kullanınca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyecek: Ene ehakkum bi Musa minküm. Ben Musa'ya sizden daha yakınım. O da Allah tarafından gönderilen bir peygamberdir. Ben de Allah tarafından gönderilmiş bir elçiyim. Ben Musa'ya sizden daha yakınım. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fesamehu. O da o günleri oruçlu geçirmeye devam etti. Ve emera bisiyamihi. Ve bütün sahabelere Aşure gününde oruç tutmayı emretti. Yalnız ya dokuzla onu iki gün veya onla on biri iki gün birleştirerek emretti. Bu da Yahudilere muhalefet olması için kardeşlerim. Ne zamana kadar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu emri devam etti? Ramazan orucu farz kılınıncaya kadar Müslümanlar Muharrem ayı girdiğinde hep bu orucu tutmuşlardır kardeşlerim.
Ve ondan sonraki devirde de Müslümanlar imkanı, sağlığı el verenler mutlaka o günlere hürmeten, o günün bereketinden istifade etmek için oruç tutmaya devam etmişlerdir. Bakınız, Allah Resulü'nün eşlerinden Hazreti Hafsa annemiz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eşi Hazreti Ömer Efendimizin de kızı olan Hazreti Hafsa annemiz şunu anlatıyor. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir rivayette Erbe'un lem yekun yed'uhunne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dört şey vardır ki Efendimiz hayatında o dört şeyi terk ettiğini biz hiçbir zaman görmedik. Dört şeye Allah Resulü o kadar önem veriyor ki hayatta olduğu müddetçe, biz şahit olduğumuz müddetçe o dört şeye devam ettiğini biz hep gördük diyor. Neymiş onlar? Siyam-ı aşura, aşura orucu. Efendimiz hayatında kaç tane ki hesaplarsak Medine-i Münevvere'ye altı yüz yirmi ikide gittiğini hesaplarsak altı yüz otuz ikide vefat ediyor. Takriben dokuz on yıl Allah Resulü hep aşura orucunu tuttuğunu anlatıyor. Sonra vel aşru, Zilhicce ayının ki Muharrem ayından önceki hacıların hacca gitmiş olduğu ay malumunuz Zilhicce ayıdır. Kameri ayların on ikincisi, hacıların haçta olmuş olduğu o mevsim, o ilk gününde, o ilk on gününü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hep oruçlu geçirdiğini söylüyor. Bir de selâsetu eyyâmin min kulli şehrin, her aydan, her aydan kameri aylara göre her aydan üç gün, bazen başından bir gün, ortasından bir gün, sonundan bir gün, bazen de tam eyyamı biz dediğimiz ayın tam ortasına geldiğinde on üç, on dört, on beş o günleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her aydan mutlaka üç gün oruç tuttuğunu, tuttuğuna şahit olduk. Bir de verrek'ateyni, sabah namazından önce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki rekat sünnet kılmayı hiç terk ettiğini görmedik. Biz de ne yapıyoruz? Sabah namazında mutlaka ama mutlaka camiye geldiğimiz esnada bile olmuş olsa, namaza başladıklarına şahit olmuş olsak hemen yetişme ihtimalimiz varsa sünneti terk etmemeye çalışıyoruz. Niçin? Çünkü Allah Resulü çok büyük bir önem atfetmiştir sabah namazının iki rekatlik sünnetine kardeşlerim. Kardeşlerim, yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Aşura orucu ile ilgili bizlere enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ashab-ı kiram Efendimiz'e gidiyorlar ki Allah onlardan razı olsun. Eğer dini biz doğru bir şekilde öğreniyorsak sahabe ile Efendimizin metoduna bakmamız gerekiyor.
Dini öğrenirken insanlar bana ne derler? Cemaat beni ayıplar mı? Hoca bana kızar mı? Öyle bir şey olmaz. Dini kimin bildiğini biliyorsak, insanlar içerisinde, komşularımızın içerisinde, arkadaşlarımızın içerisinde eğer meselelere vakıf olduğuna şahit isek, hiç gocunmadan, hiç utanmadan, hiç sıkılmadan ne yapmamız gerekiyor? Sormamız gerekiyor. Çünkü ashab-ı kiram bu metodu iyi ki takip etmişler. Hiç sıkılmadan gelmişler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önünde din ile ilgili meselelerini namazdan önce, namazdan sonra hep sormuşlar. Peki günümüzdeki en büyük sıkıntılardan bu. Biz her şeyi biliyoruz. Hiç merak etmiyoruz. Bildiğimiz yeterli. Birazcık daha fazla öğrenirsem zaten bu bildiklerimle amel edemiyorum. Daha fazla öğrenirsem daha fazla sıkıntı yükleyecek hocam benim üzerime. En iyisi öğrenmeyeyim. Huzur-u ilahiye gittiğim zaman ya Rabbi bilmiyordum diyeyim. Böyle kurtulma olmaz. Efendimizin metodunda bizlere diyor ki beşikten mezara kadar hep ilim ile meşgul olmamızı istiyor. Hep yeni bir şeyler öğrenmemizi istiyor. Men isteva yevmâhu fehuve megbûnun. İki günü eşit olan kimse, dün bildiğinden bugün fazla artısı olmayan kimse aldandığını bizlere ifade ediyor. E demek ki biz de hayatımız boyunca her gün Kur'an'dan bir ayet ile ilgili tefekkür edeceğiz. Bir ayetin mealiyle uğraşacağız. Bir ayetin bir ayetin tefsirini okuyacağız. Anlamaya çalışacağız. Ama öyle bir gariplik dünyasındayız ki, örneğin şurada mihrapta hoca bir aşır okurken hocanın okumuş olduğu aşır ne kadar güzeldi, ne kadar güzel okundu diye içerimiz, kalbimiz rikkate geliyor. Ama hoca kürsüye çıktığında o ayetin bizlere yüklemiş olduğu sorumluluklardan bahsettiği esnada hemen kaçacak delik arıyoruz. Halbuki o ayetler sadece güzel, güzel sesle okunsun diye inzal olunmadı. Ya o ayetlerin inzal olma nedeni kardeşlerim, onunla amel etmemiz için gönderildi o ayetler. O ayetleri okuyacağız, anlayacağız, hayatımızda tatbik edeceğiz ve imani açıdan yükseleceğiz, terakki edeceğiz. İşte ashab-ı kiram Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyorlar, soruyorlar, diyorlar ki ya Resulallah, An siyami yevmi aşura. Aşura orucundan Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyorlar. Efendimiz de gayet net, küçük ifadeler ile anlayacağımız şekilde şunu diyor. Yükeffirus senetel mâziye. Geçmiş senedeki yaptığımız hatalara kefaret olur ne? Ramazan ayında tuttuğumuz oruçlar. Kardeşlerim, özür diliyorum, Ramazan ayında değil, Aşura günü tutmuş olduğumuz oruç, geçmiş hatalarımıza, geçmiş senedeki yaptığımız hatalara kefaret olduğunu söylüyoruz. Kardeşlerim, Aşura gününe değer vermemizin nedenlerinden bir tanesi Aşura gününün içerisinde vuku bulan o kadar önemli olay var ki, onlardan kısa kısa vaktimizin yettiği kadar birkaç tanesini zikretmeye çalışalım. Ki başta söyledim, Musa aleyhisselam malumunuz Beni İsrail'deki Firavun'un zulmünden Rabbimiz Celle Celaluhu Aşure günü ona necat verdiğini, kurtuluş verdiğini öğrenmiştik. Nuh aleyhisselam insanlığın ikinci atası, büyük peygamberlerden Nuh aleyhisselam kavmini Rabbine davet ediyor. Yapmayın. Yapmayın. Kendi kendinize yapmış olduğunuz bu batıl şeylerin peşinden gitmeyin. Gelin bir olan Allah'a iman edin. Ama Nuh Aleyhisselam'ın kavmi Nuh Aleyhisselam'ı yalanlıyorlar. Onunla alay ediyorlar. Yani onun kıymetini bilmeyip onunla alay edince Nuh Aleyhisselam'a Rabbimiz Celle Celaluhu vahyediyor. Ey Nuh, ey Nuh, ne yapacaksın? Suyun olmamış olduğu çorak bir arazide çölün ortasında bir gemi yapmasını emrediyorlar. Bir peygamber Allah'ın emretmiş olduğu şeyi asla sorgulamaz. Çölün ortasında gemi mi olurmuş? Çölün ortasında gemiye mi ihtiyaç olurmuş? Bir peygamber Allah emrettiği zaman ona yakışan teslim olmaktır. Müslümana da yakışan teslim olmaktır. Lamını cimini düşünmeden, ki bundan evvel yapmış olduğumuz kestiğimiz kurbanlarla ilgili bir takım insanlar vahşet diyecekler. Ama Müslüman lamını cimini düşünmeden Rabbim emrediyorsa teslim oldum diyen insandır. Bir takım insanlar akıl terazisinden insanın, eşlerimizin giymiş olduğu başörtüsünü, kıyafetini eleştirmeye çalışırlar, çalışırlar. Bu yazın ortasında, bu sıcakta o elbiseler mi giyinirmiş? Ama teslim olan insan lamını cimini düşünmeden Rabbim sen emrediyorsan, sen bundan razı olacaksan, sen bundan memnun olacaksan, sen istersen hiç karşı gelmeden ben bunu kabul ediyorum diyen insandır Müslüman.
İşte Mus, işte Nuh Aleyhisselam da hiç insanların, avamın dediği şeylere bakmadan onlar alay ediyormuşlar. Artık Musa yaşlandı, artık artık Nuh Aleyhisselam yaşlandı, artık aklını kaybedecek duruma geldi. Çölün ortasında gemi inşa ediyorsa bunun akıl sağlığı yerinde değildir. Alaylarına hiç aldırış etmeden gemiyi inşa ettiğini, gemi bittikten sonra her hayvandan birer çift oraya yüklediğini görüyoruz. Ve Rabbimizin emri geldiği zaman o çölün ortasında o gemiyi yürüttüğünü de Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere anlatıyor. İşte Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin Cudi Dağı'na oturduğu günde kardeşlerim Aşure gününe denk geliyor. Yunus Aleyhisselam'dan bahsediyor Rabbimiz. Yunus Aleyhisselam da insanlığı hidayet için, insanlığı Allah'a davet için Rabbimiz onu gönderiyor kavmine ama kavmi iman etmeyince, onunla alay ettikten sonra Rabbimizden bir emir gelmeden oradan ayrılabilirsin. O kavim, o kavim helaki hak etti, emri gelmeden Nuh Aleyhisselam kızgınlığına geliyor, ayrılıyor. Gemide yolculuk ederken geminin su aldığı görülünce Yunus Aleyhisselam hatasını anlıyor. Gemiden yük boşaltılması gerekiyor. Yunus durun diyor. Ben hatalıyım, ben suçluyum, ben atladığım zaman siz kurtuluş bulacaksınız. Yunus Aleyhisselam atlıyor ama altta Yunus Aleyhisselam hatasını anlaması için Rabbimiz de suyun altındaki Yunus balığına emredecek. Yunus'umu alacaksın ama ziyafet için değil. Hapsolacak. Belli bir dönem senin karnında cezasını çekecek. Hatasını belki de zellesini anlayacak ve öyle oluyor. Yunus balığının içerisinde Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere bunu Enbiya ismindeki bir suremiz var malumunuz. Enbiya suresinin seksen yedinci ayetinde ve zennun, balığın sahibi yani Yunus Aleyhisselam izzehebe mugadiben, kavmine kızıp gadaplı bir şekilde, sinirli bir şekilde gittiği zaman fezanne en len nakdira aleyhi, o zannetti ki biz onu sıkıştırmayacağız. Biz de ekseriyetle bir hata yaptığımız zaman böyle düşünebiliriz. Günü kurtardım, bana bir şey olmadı. Böyle sanmayalım. Rabbimiz Celle Celaluhu hatalarımızdan eğer dünya üzerinde nedamet duyup pişmanlık duyarsak eyvallah. O tevvaptır, tevbelerimizi kabul eder. Ama ahirete kalırsa, özellikle kul hakkıyla ilgili durumlarımız ahirette kalırsa, zannetmeyelim ki dünyada unutuldu, ahirette de unutulacak.
Rabbimiz işte Yunus Aleyhisselam'ın hadisesinden ders çıkarmamız gerekiyor. فَظَنَّ اَنْ لَنْ نَقْدِرَ عَلَيْهِ. O zannetti ki onu sıkıştırmayacağız. Balığın karnında günlerce, günlerce hatasını anlıyor. فَنَادَى. Rabbimize şöyle nidada bulunuyor. Şöyle dua ediyor. Diyor ki fiz zulümat, karanlığın içerisinde, kapkaranlığın içerisinde La ilahe illa ente. Senden başka büyük ilah, senden başka ilah yoktur. Ente sübhanek. Ya Rabbi seni tesbih ediyorum. Seni güzel isimleriyle seni sena ediyorum. Seni tesbih ediyorum. İnni kuntu minez zalimin. Rabbim ben kendime zulmettim. Ben kendime zulmettim ya Rabbi. Festecebna lehu. İşte Yunus Aleyhisselam'ın bu yalvarışından sonra Rabbimiz de diyor ki biz ona icabet ettik. Onun duasını kabul ettik. Kendi nefsine zulmettiğini anladığı esnada hatasını idrak etti ya, hatasını idrak etti ya, ben kendime zulmettim. Benim memurluğumun dışında sen beni bir yer yere memur olarak gönderdin. Ben görevimi ifa etmem gerekirken o görevimden senden izin olmadan ayrıldım ama hatamı da ya Rabbi anladım. Ve necceynahu minel gam. İşte onu sıkıntıdan ona kurtuluş ihsan ettik. Ve kezalike nuncil müminin. Ey müminler, kıyamet sabahına kadar hayatta olacak insanlar, müminler, sizler de bilin ki bir sıkıntıya, bir karanlığa düçar olduğunuz esnada hatanızı idrak edip de Rabbim ben kendi nefsime zulmediyorum, ben evladu iyalime zulmediyorum, ben neslime zulmediyorum, senin istediğin şekilde onları yaşatamıyorum, yaşamalarını sağlayamıyorum gibi pişmanlık duyduğunuz esnada, duyduğumuz esnada Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere de inşallah necat verecektir, kurtuluş verecektir. Rabbim Aşure gününü, Muharrem ayının bereketinden en güzel bir şekilde ders çıkarmayı, istifade etmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.